Oradan oradan gel.
Buradan çek.
Oradan gel.
Ümit buraya geliyor Ümit.
Yumruğu çünkü böyle vuracak ki burası.
Bayram çekil.
Anlatarak mı çekiyorsun?
Anlatarak.
Şimdi sayın bayanlar.
Baya,
<laughs> Bayanlar baylar.
Ümit sen, sen hiç konuşma hoca kendi anlatacak.
Yani sıkmıyorsun. Son anda bu şekilde direkt vuruyorsun.
Ya izlemiyorum, dur bir dakika, ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak şimdi bak Gökhan bak bak.
Bir dakika, bir dakika. Duvarı yıkacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra duvarı yıktıktan sonra buradan gitmeyeceğiz artık.
Merdiven de yapacak.
Buradan gideceğiz.
Ee.
Kestirme kestirme. Kestirmeye ulaşıyoruz.
Ha, amacımız o ya. Başka bir amacımız yok.
Ee.
Kötü, kötü bir amacımız yok.
Şimdi hocam anlatarak anlatarak.
Dur dur.
Evet. Anlatarak direkt vuruyorsun son anda. Burada sıkı değil. Burada çok yumuşaksın böyle. Light, light.
Yavşak rahat. Relax ol.
Son anda şeye gelirken, duvara gelirken onu
Taş fırın.
Ee.
çeviriyorsun ve bütün gücüne vuruyorsun.
Hadi hocam.
Tabii siz yapmıyorsunuz.
Tamam mı?
Denemeli.
Biz denemeyi ondan sonra yaparız öğrendikten sonra.
Yani eline hiçbir şey olmuyor. Düz vurduğun zaman eline hiçbir şey olmaz.
Yani.
Düzgün vurursan eline hiçbir şey olmaz.
O ne yaptı? Dur bir dakika. Hocam.
Yedi çıktı hocam ya.
Hocam ezildi.
Hocam bize bak. Burada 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 bak burada. Bana vursanız ben öldüm o zaman.
<laughs> Zaten öyle.
Teknik oğlum.
Ya Gökhan fazla
Bir dakika bakayım.
Ezmeyi sen çık oğlum hocam.
Parmak izi, gördüğünüz gibi parmak izleri.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam çık hocaya göster şimdi.
Bir tane daha vuralım.
Bir iki tane daha vur hocam ya.
Çıkar.
Çık Gökhan abi çık. Gökhan oğlum.
Hocam bir dakika
Güzel
<laughs>
hocam.
bir daha sonra.
Hocam bir dakika.
Son anda çeviriyorsun.
Ya dur be. Bluetooth'tan atarsınız videoları.
Çok yumuşağız, light'ız.
Hocam. Hocam mesela yavaş yavaş şöyle gidin ondan sonra ilk bir deneme yavaş.
Vurun hocam vurun. Hocam
Heh,
Oğlum başım deli kırılacak.
vurun.
o şekilde öyle birkaç sefer yapın.
Hocam vurun.
Görsün. Oğlum çeksene kolu çeksene de adam
Bellek dolacak hocam vurun.
Evet.
Hocam yazık günah.
kafayı çekiyor.
Tamam mı?
Sonra sonra
Acıdı acıdı.
Çektiniz mi?
Çekmeyin mi hocam? Hayır.
Oğlum duvar kesin eğildi.
Parmak izleri.
Hocam acıdı.
Parmak izi gördüğünüz gibi parmak izi, yumruk izleri.
Nasıl yapıyor lan?
Gökhan şişik. Şişik.
Böyle böyle bak.
Açılın beyler.
<laughs> Şişik. <laughs> Tamam.